Merhabalar arkadaşlar, Caner ben, Amerika'dan, New York'tan videolar çekiyorum. Şu anda yine başka videoyla karşınızdayım. Bir iş için bu bölgeye geldim. Burası Northport, Long Island'ın en kuzeyi. Arkada kaldı. Bir deniz kenarında tepede bir yer vardı. Oradaydım. Şimdi oradan geri dönüyorum. Ama yine deniz kenarından geçeceğiz. Size bu yolları göstermek istedim. Burası gerçekten harika bir iklime sahip şu an. Harika bir bitki örtüsü var. Burada hız sınırı 30 mil. Polis falan duruyor sağda solda. Bu çok sakin bir yer olduğu için hani suç oranı yok, sıfır. Etrafta geyikler falan var. O yüzden polisler böyle arada bir radar kurup ceza kesebiliyorlar bu bölgede. Size sonbaharı göstermek için bu videoyu başlattım. Bakın burada sağlı sollu evler var ormanın içinde. Şu gördüğünüz posta kutularının olduğu yerler içeride ev var. Sol tarafta ev yok. Sol tarafım aslında orman gözüküyor şu an haritada. Evet, yavaş gidelim. Oo, bakın yol çalışması başlamış ileride. Ya bu ağaçlar işte arkadaşlar çok eski. Hiç bakımını da yapmıyorlar. Bir rüzgar müzgar bir şey olduğu zaman bu ağaçlar dökülüyor, yıkılıyor. Birisinin arabasına düşüyor, evine düşüyor. Adam yolun ortasında durmuş, hiç bu tarafa bakmıyor ya. Gireceğiz adama. Evet, lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Size kimselerin gelmediği yerleri gösteriyorum New York'ta. Buralara kimse gelip video çekmiyor. Geçen bir YouTuber'a denk geldim. Arda diye. O mesela bir 6 ay önce bizim üst taraf Glen Cove, Sea Cliff taraflarına gelmiş. Benim bu olduğum yer oranın daha orman kısmı. Yani onun videolarında gördüğünüz yerin daha orman, daha sayfiye yeri. Yani orada nüfus atıyorum 50 binse burada 5 bin. Öyle bir yer. Bakın karşıda okyanusu görüyorsunuz. Ve Şu sol tarafımızda plaj var. Bu plajlar da yine sadece bölge halkının kullanabildiği plajlar. Buraya gelip arabanızı park edip kullanamıyorsunuz. Yasak. Sadece mesela bu evin önündeki yeri bu adam kullanıyor. Herkes kendi evinin önünü kullanıyor. Zaten sol tarafta merdivenler var plaja inmek için. Üstlerinde şey yazıyor. Özel alan girmeyiniz yazıyor. Ya tabii kamera mamera yok. Ben geçen arabayı şurada sağa çekip bir baktım. Görünmüyor çünkü plaj kısmı. Bildiğiniz plaj. Yani çok güzel bir plaj değil de plaj mı plaj işte. Yine bu tam sağ tarafımızda bir tane göl var. Yani sol tarafımız okyanus, sağ tarafımız bay. Denizin suyu, okyanus suyu orayı doldurmuş. Öyle bir durum. Buradaki evler tam fiyatları bilmiyorum ama 1 milyon, 1,5, 2 büyüklüğüne göre milyonluk evler buradakiler arkadaşlar. Çünkü yer olarak güzel, sessiz, sakin. Özellikle Covid'den sonra bu adanın, benim olduğum Long Island'ın sayfiye kısımları fiyatları çok arttı ve fiyatlar orada kaldı. Yani adanın ucunda Montauk diye bir yer var mesela. 2 saate gidiliyor. Uzak. Orada yapma evler bile, bungalov evler, işte karavan evler, onlar bile 3 milyon dolara satılmış diyorlar şey zamanı, Covid zamanı. Buralarda sayfiye yer olduğu için ya burada yaşayan insanların evi büyük. İki tane buzdolabı var. İşte dondurucusu var, şuyu var, buyu var. Alıyor. Şey yapıyor ürünleri, pantry'sine koyuyor. Çok gitmiyor markete falan. Yani buradan en yakın markete gideceğim desen zaten 20 dakika, yarım saat falan sürer burada hani güzel bir markete gideceğim desen. Tam şu an ne diyeyim size, adayı bağlayan kara parçanın üstündeyiz. Sağımda solumda evler var ve onların da sağında solunda su birikintisi var. Güzel bir yer aslında. Oo, sen yola girersen böyle olmaz dayı. Çarparız.
Allah'tan 30'a gidiyorduk. Şu karşıda bakın bir bacalı bir yer var. Bir fabrika. Ne fabrikası olduğunu bir türlü anlayamadım. Bakıyorum bakıyorum haritada söylemedi. Buranın güzelliğini bozan tek şey o. Duman da çıkmıyor. Ne üretiyorlarsa. Ben eskiden buralara birkaç kere gelmiştim bu kısma. Eskiden birkaç sene evvel. Bakın şu bacaları görüyor musunuz? Ne bacasıysa var. Eskiden Türkiye'de böyle cam fabrikalarının bacası böyleydi. Artık ne üretiyorlarsa orada. Dediğim gibi buralara ben çok gelmiyorum. Eskiden gelmiştim birkaç kere. Amazon'da paket dağıtırken gelmiştim buralara. Buralarda falan diyorsun ki aşağılarında buna yani DoorDash yapayım diyorsun. İyi bahşiş bırakırlar. O da yok yani, çok arada bir denk geliyor. Hani büyük sipariş olacak da DoorDash sana 20 dolar bahşiş bırakacak falan. Çok değil. Zaten duyduğum kadarıyla artık eskisi kadar DoorDash'ten falan da para da yapılmıyormuş. Ama bazıları da yok DoorDash'ten şu kadar para yaptım, 2 sene çalışsam Türkiye'de 2 tane ev alırım falan gibi şeyler duyuyorum. Facebook gruplarına yazıyorlar. Gerçekten komedi gibi. Gerçekten bazen hayal satıyorlar. Niye böyle yapıyorlar anlamadım. Büyük ihtimalle bu kaçakçılarla çalışan insanlar bunlar. Milleti kaçmaya özendiriyorlar. Yani bir 6-7 sene evvel, 5 sene evvel belki DoorDash'ten falan güzel paralar yapıyordu. Özellikle Covid zamanı iyi para yaptık. Ben de yaptım o zaman. Ama bu aralar yani DoorDash'ten kazandığınız direkt size kalsa arkadaşlar iyi para. Ama öyle bir şey yok. Yani DoorDash yapıyorsunuz. Sonuçta arabanız eskiyor. Ne kadar yeni arabanız olsa da bunun bir şeyi var. Yağı var, işte benzini var falan. Her gün zaten benzin alıyorsunuz. Yani en kötü araba burada 2000 motor, 300 milde bitiyor. 300 milde 2 gün güzel DoorDash yaptım desen hadi en fazla 3 gün götürür seni. 3 günde bir zaten ayda bir yağ değiştirmen lazım. Yok lastikti, şuydu buydu, sıkıntı. Bakın şimdi videoyu bitirmeden önce şurada güzel bir burada bir plaj var. Onu göstermek istiyorum size. Şöyle geleyim. Şu anda kimse yok zaten, boş. 10 derece.
Dışarısı 10 derece olunca kimse yüzmez burada. Bakın burada kanolar falan var. Burası da yine sadece buranın halkının gelebildiği bir plaj. Telefon biraz yukarı kalkmış. Şöyle göstereyim. Şimdi buranın güzelliği şu arkadaşlar. Yani ben denemedim. Kapıda güvenlik genelde olmuyor. Belki yazın yoğun zamanlarda oluyordur. Sadece burada oturduğunuzu gösteren kimliğinizi gösteriyorsunuz ve bu plaja girip bedava yararlanıyorsunuz. İşte tuvaleti var içinde, duşu var. Yemek yerseniz diye iki tane masa koymuşlar. Böyle bir yer. Gerçekten benim burada 2-3 kere durup oturup şey yaptım. Kafa dinledim. Şimdi soğuk esiyor ya. Şimdi duramam, hasta olurum. Durum bu. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bakın şu kapıda işte yanda yer vardı. Orada bazen birisi durup işte kimlik mimlik bakıyorlar ama burası dediğim gibi çok tenha bir yer. Çok gelen giden olmuyor buraya. O yüzden çok şey yapmanızı zannetmiyorum. Bakın odunlar var ormanın içinde. Ağaçlar yıkılmış. Onları al parçala yak. Kimsenin umurunda değil. Bu sol taraf komple orman. Ceviz ağacı falan varsa aslında girip ceviz toplamak lazım. Ceviz, kestane. Dur şu ormanlık alanda geçeyim de videoyu orada bitireyim. Şuraları da göstereyim size. Benim New York'ta en sevdiğim mevsim arkadaşlar sonbahar. Sonbaharda dün mesela araba kullanıyordum ana yolda. Rüzgar da çoktu. Bütün yapraklar yüzüme düşüyordu arabanın üstüne. Çok güzel bir görüntü oluyordu. Tabii videosu çekemedim ama şu anda da yine gördüğünüz gibi ağaçlar yeşil, kahverengi, siyah, değişik tonlarda. Güzel. Ha, burası mezarlıkmış. Bakın yanında mezarlık varmış. Northport. Welcome to Village of Northport diyor. Bakın solda mesela bir ev var. Tabii göremediniz siz. İki katlı. Adamın sarı Hummer var. Hummer H3. Yine sağ tarafımızda su birikintisi var. Tam göremiyorum artık. Okyanus mudur, koy mudur?
Uzun video olsun bu ya. Neyse, uzun video yapalım biraz. Yani geçenlerde yine bir video izledim. Bu Meksika'dan kaçak gelenleri. Hakikaten izlediğim en gerçek video. Tabii bu Meksika'dan gelmeler çok arttığı için artık Amerika'da da eskiden bir hafta, 2 hafta tuttukları kişileri 3 ay, 4 ay tutmaya başlamışlar gördüğüm kadarıyla. Ve bir bond karşılığında bırakıp sonra da mahkeme gününe kadar işte bekletiyorlar falan. Gördüm valla birkaç çocuk var. Üzüldüm onlara ama yani çocuklarda da yapacak bir şeyim yoktu diyor. 8 kardeşiz biz, 10 kardeşiz, şöyleyiz, böyleyiz. İşte ama diyor dönmem daha diyor. Yani o kadar eziyet çekmiş. 50 bin dolar para harcamış çocuk mesela. 40 bin dolar. Yok ona para, ona bahşiş, ona rüşvet. Yok kartele 10 bin dolar artı 5 bin dolar. Meksika'dan da geçerken herkes öpmüş yani. Polis durdurmuş şimdi, bunlar çete anasını satayım. Yolda diyor ki bunlar, bu araba diyor kaçak, bunları durdur para al diyor. Adam da durduruyor, gidemezsin ver diyor 500. Ver diyor 1000. Ne tutturursa adam param yok diyor, 100 ver diyor o zaman mesela. Vallahi benim gördüğüm kadarıyla çok sıkıntı. Gelecek olan kişiler buraya bir 40-50 bin dolar olmadan gelmesin. Sonra da bir de şöyle bir şey var. Diyorlar ki işte niye böyle yapıyorsunuz? Bizi orada istemiyorsunuz falan. Şimdi arkadaşlar siz buraya kaçak olarak geldiğiniz zaman göçmen olarak gelmiyorsunuz. Göçmen olan ülkesinde savaş olur, bir şey olur. Öyle kaçıp gelene göçmen denir. Siz buraya iltica ediyorsunuz. İltica etmek için de bulunduğunuz ülkenin kötü bir şeyini söylüyorsunuz. Bana şöyle yaptılar, bana böyle yaptılar falan diye. Tabii bildiğimiz gibi çoğu kişi de doğruyu söylemiyor. Yok diyor ben işte ırkçılık yaşıyorum. Yok şöyle etnik köken falan filan. Ama kimse şey dese tabii ekonomik şartlardan dolayı dese kimse Amerika'da kalmalarına izin vermez. Öyle deseniz bile kesin bir garantisi yok zaten. Öyle diyenlerin davadan. Ben tam bilmiyorum tabii de tamamen mahkeme başkanıyla alakalı bir olay arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla jüri falan yok. Yani o anki babacan bir adam olursa, seni severse adam sana tamam kardeşim green card vereyim deyip kalmanı sağlayabiliyor diye duydum açıkçası. Tamam geliyorsun buraya. Tamam burada iş var, buluyorsun, çalışıyorsun. Amerika çok büyük. Ama işte sıkıntı şu. Abi sen buraya kaçak geldiğin zaman adamlar diyor ki ulan Türkiye'den buraya gelip kalıyorlar, gitmiyorlar diyor. Normal alacak adama da vize vermiyor. Bu asıl sorun bu. Yani adam biri gidip normal ya ben Amerika'yı gezeceğim, param var cebimde. Veya yeteri kadar param var. Bir gideyim geleyim.
Deyip para biriktiriyor adam, vizeye başvuruyor. Veya burada ailesi var, arkadaşı var, kuzeni var. Yardımcı olacaklar ona, gel yani gel, kalacak yeri var, şeyi var. Adam vizeye başvuruyor, vize vermiyorlar. Yani normalde arkadaşlar vizeyi almak için yani Avrupalı bir insan normal gidiyor, sadece kapıda bir ücreti var. Gidiyor, ödüyor, geziyor, istediği kadar dönüyor. Yani çok kötü bir hale geldi Türkiye'nin pasaportu bu durumda. Hiçbir yere Türk pasaportuyla gidemiyorsun. Geçenlerde Japonya bile kapatmış diye duydum. Ben bilmiyordum Japonya'nın açık olduğunu Türkiye'ye. Yani kötü yanı bu. Diyorsunuz ya burada işte diyorlar, Facebook'lara yazıyorlar, bizi burada istemiyorsunuz. Biz işte şöyleyiz, böyleyiz, zor durumdayız. Kardeşim sen yasal olarak gelmiyorsun ki buraya. O çileyi çekmeyi göz göre göre geliyorsun. Sen burada kaçak geliyorsun buraya. Göçmen gelmiyorsun. Hani bir savaştan kaçıp gelmiyorsun. Bilmem ne yapmıyorsun. Öyle göçmen gelenlerin de zaten yarısı belki de zorunluluktan gelmeyenler var. Bizim ülkede. Neyse, o başka bir konu. Burada o yüzden kaçak gelen Türklere karşı bir antipati oluştu. İlk zamanlar millet gelsin hadi gelin gelin ne olursan ol gel falan diyordu. Ben de videolar çekiyordum. Hani buraya gelirseniz iş bulursunuz. Şöyle yaparsınız, böyle yaparsınız. Eski videolarım var onunla alakalı. Ama son 2 senedir yaklaşık 100 bine yakın Türk girmiş diye Amerikan şeylerinde okudum. Dinledim YouTube'larında. Bazı adamlar video falan çekti bununla alakalı. <clears throat> Zaten Amerikan haberlerine falan da çıktı Türkler biliyorsunuz. Kim geliyor belli değil, katil mi geliyor falan. <laughs> Bir de çocuk kendi kendini blokladı orada. Durum bu. Burada pek aslında şey yapmıyorlar ve bunu seçimler var şimdi. Yakında seçim olacak. Seçimlerde büyük ihtimalle Trump seçecek gibi görünüyor yani. Bir dip dalga var. Herkes Biden'a, yani demokratlara biraz cephe almış durumda şu an. Bir de yani hakikaten geçen bir şey gördüm. Trump zamanında, Trump işte Covid zamanında başkandı mesela. O zamanlar hakikaten Covid olmasına rağmen ekonomi daha iyiydi burada. Yani gıda ürünleri fiyatları, ayakkabı fiyatları, şu bu falan filan arttı.
Şu an mesela benzin fiyatları biraz düştü. Seçim var diye mi düştü? Nasıl düşürdüler bilmiyorum. Ama biz Covid zamanı 2 dolara burada benzin alıyorduk. Sonra 4 dolara çıktı. Şimdi 2.75, 2.80, 3 dolar falan. Araba fiyatları hemen hemen aynı. Hani onda bir değişiklik yok. Ama işte yemek fiyatları, kıyafet fiyatları falan, onlarda bir değişiklik var. Bu da sigorta fiyatları, insurance falan, onlar hep artmış. Bu da önemli etkenlerden biri. Bakalım ne olacak seçimlerde. Kasım ayında bir seçim oluyor. Olacak. Göreceğiz. Evet, 20 dakika oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Paylaşın. Güzel bir sonbahar videosu oldu. New York'ta sonbahar. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.